KTÜ TV'den herkese merhabalar. Ben Ceren Human. Bugün Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörlüğü önünde düzenlenen bisiklet sürme etkinliğiyle hem 19 Mayıs coşkusunu hem de sporun birleştirici gücünü ekranlarınıza taşımak amacıyla buradayız. KTÜ TV ekibi olarak bu keyifli ve hareketli günü sizlerle buluşturmaktan dolayı mutluluk duyuyoruz. Merhabalar efendim. Bugün gerçekleştirecek etkinlikle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
<laughs> Merhabalar. Yani aslında mutluyuz böyle bir günde yapılan bu güzel etkinlik için. Hem hava güzel hem de etkinlik güzel. Öyle işte sürmeye geldik biz de arkadaşlarımızla beraber.
Evet.
Bakalım nasıl olacak.
<laughs> Yorulacaksınız o halde epey.
Evet, yorulacak gibi görünüyoruz çünkü güneş bayağı tepemizde şu anda.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kulübümüz ve okulumuz bu güzel etkinliği ayarladıkları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu güzel havayı ve 19 Mayıs'ı değerlendirmek için çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Tekrardan teşekkürler.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Bugünkü etkinlik hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bugünkü etkinliği geçen sene BKS haftasında ilk defa denedik. Öğrencilerimizin çok güzel hoşuna gitti. Yine geleneksel hale gelsin diye bu yıl ikincisini yapıyoruz ve şu anda gördüğümüz kadarıyla katılım ve yine yoğun bir şekilde öğrencilerin talep göstermiş olduğu bir organizasyon olacak inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.
Herkese merhabalar. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin bu yıl üçüncü kez düzenlediği Bilim, Kültür ve Sanat Haftası'na hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl etkinliklerimize yepyeni bir başlık eklendi ve bu bizi fazlasıyla heyecanlandırıyor. Bilim, Kültür ve Sanat Haftası'nda e-spor kategorisinde yerini aldı ve bugün bu yeniliği hep birlikte kutluyoruz. Bugün burada Valorant sahnesinde iki güçlü takım karşı karşıya gelecek. Toplamda 3 maç oynanacak ve bu 3 maçın ikisini kazanan takım turnuvanın ilk şampiyonu olacak. Yine A'dan rushlanıyor. Trabzon Pidesi takımının bunu artık anlaması gerekip birlikte oynaması gerekiyor kazanmaları için. Evet, B'den A'ya dönüyorlar şu anda.
Dikkat dikkat.
Aman çok geç gibi çünkü takım girdi artık. Mutlak Sonsuz girdi içeriye.
Bariyer yerleştirildi.
Deadlock bariyerini attı.
Dinlemedeyim.